Herkese selam, MapMind kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih Sucu. Daha öncesinde koordinatlandırma ile ilgili video çekmiştim. MapInfo ve QGIS'te nasıl yapılır size bunları anlatmıştım. Bu videomuzda da size ArcGIS programında yani ArcMap üzerinde koordinatlandırma nasıl yapılır size bundan bahsedeceğim. İsterseniz hemen hız kesmeden ekranımıza geçelim. Evet, ekranımıza geçtik. Burada şimdi ilk başta uygulama yapacağımız pafta indirmemiz gerekiyor. Projeksiyondur, koordinattır, işte koordinatlandırmadır. Bunların ne demek olduğunu uzun uzun size anlatmayacağım. Bunun için isterseniz ekranda yer alan videoya gidip ya da kartlara ekleyeceğim videoya gidip oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. O videomuzda detaylı bir şekilde bahsettim. İki senaryo üzerinden size anlatacağım. Birinci senaryomuz uydu görüntüsü elimizde olacak. Üzerinde koordinatlar yazılı olacak. Biz bunu alıp koordinatlı bir şekilde doğru konumuna yerleştireceğiz. İkinci senaryomuzda elimizde koordinatı olmayan bir harita olacak. Mesela Türkiye Ovalar haritası olacak. Biz bunu koordinatlı bir şekilde doğru bir şekilde konumuna nasıl yerleştirebiliriz? Size bundan bahsedeceğim. Birinci uygulamaya hemen geçelim. Şöyle bir indirme linkimiz olacak. Ben bunu dediğim gibi videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Uygulama yapmak isterseniz gidip oradan da indirebilirsiniz. Hemen gelelim. Linke tıkladınız buradan. Şu şekilde bir sayfa açılacak. Buradan indirme butonuna tıklıyorum. İnmesini bekliyoruz şimdi. Evet, indirme işlemi tamamlandı. Hemen klasörümüze gidelim. İndirilenler klasörüne eklendi. Şöyle yapıyorum. Masa üstüne geldim. Masa üstünde bir tane klasör oluşturacağım. Şöyle yeni bir tane klasör oluşturdum. ArcMap ismini verdim. İsterseniz burada koordinatlandırma da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez hangi ismi kullanmak istiyorsanız. Tabi burada Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Klasörümü açtım. Hemen geliyorum. İndirdiğim Mogan Gölü paftayı bunun içerisine sürükle bırak yaptım. İndirilenler klasörünü kapatıyoruz. Burayla artık bir işimiz kalmadı. Paftamızı tıklayıp bir açıp görüntüleyelim. Nasılmış? Bakın paftamızın sol üst köşesinde koordinatlar yer alıyor. Şöyle ekrana yakınlaştırıp göstermek istiyorum. Paftamızın sol üst köşesinde, sağ üstte, sağ altta ve sol altta koordinatlar yer alıyor. Buradaki koordinatlar 6 haneli olan bizim x değerimizi gösteriyor. 7 haneli olan da bizim y değerimizi gösterir. Peki paftamızı kapattık. Hemen ArcMap programına gidiyoruz. ArcMap'i açtım. Burada öncelikle paftayı tabii çağırmam gerekiyor. Burada koordinatlandırma yaparken tabii projeksiyon bilgisini de biliyor olmamız gerekiyor. Dediğim gibi kartları ekleyeceğim videoya gidip orada detaylı bir şekilde projeksiyon, koordinat ya da koordinatlandırma bunlar nedir? Bunları da teorik bir şekilde izleyebilirsiniz. O videoda tabii ben MapInfo üzerinde uygulama gösterdim. Siz sadece teorik kısmını izleyip çıkabilirsiniz. Videoyu zaten bölümlere ayırmıştım orada. Peki burada datayı nasıl çağırıyoruz? Burada datayı iki şekilde çağırabilirsiniz. Birincisi gelip buradan add data deyip buradan çağırabilirsiniz. İkincisi de ArcCatalog'a gelip buradan da çağırabilirsiniz. Ben şimdilik hemen buradan size göstermek istiyorum. Uygulamanın ileriki kısımlarında kataloğu da size göstereceğim. Geldik buradan açılı listeye tıkladınız. Add data'ya tıklıyorsunuz. Öncelikle burada dosya yolumuzu tanıtmamız gerekiyor. Eğer tanımlı değilse. Ben de mesela tanımlı ama tanımlı olmadığını varsayıyorum. Şuradaki artı butona tıkladınız. Masa üstündeyiz. Klasörümüz neresi? ArcMap. Seçtik, tamam dedik. Bakın paftamız burada gözüküyor. Paftamız JPEG uzantısı, JPG uzantısında. Buna da add diyoruz ve uyarı veriyor burada. Ne uyarısı? Uyarıda da bize şunu söylüyor.
Bu paftanın koordinatlı olmadığını bize söylüyor. Peki okey dedik. Bu şekilde ekrana gelmiş oldu. Bu şu an koordinatlı bir pafta değil. İsterseniz sağ tıklarsınız şuradan. Buradan Properties'e tıkladığınız zaman bakın burada da herhangi bir şekilde koordinat bilgileri yer almıyor. Mesela şuraya geldiğinizde biraz sonra koordinatlandırma yaptığınızda göreceksiniz. Burada koordinat bilgisi, projeksiyon bilgisi yazar. Şu an bu koordinatlı değil. Zaten altına altlı harita açarsanız da doğru konumunda çıkmayacaktır. Hemen geliyoruz. Bunu nasıl koordinatlandıracağız? Bakın şuradaki Customize seçeneğine geldiğinizde Toolbars'a gidiyoruz. Buradan Georeferencing diye bir seçeneğimiz var. Bunu hemen şöyle tıkladık. Eğer bu sizde açık değilse buradan çağırabilirsiniz. Şöyle ekrana gelecektir. Bunu isterseniz alıp sabitleyebilirsiniz. Yukarıya ben şöyle yüzen pencere konumunda kullanacağım. Georeferencing'e geldik. Bakın şurada paftamızı burada görebiliyoruz. Eğer birden fazla paftanız varsa burada tabii gelip seçim yapmanız gerekiyor. Şöyle baktık, Mogan Gölü pafta JPEG diye yazıyor. Peki başka ne yapacağız? Hemen geliyoruz, paftamızın sol üst köşesinden başlayıp saat yönüne doğru koordinatlandırma yapacağız. Koordinatlandırma için de burada 4 tane kontrol noktasını kullanacağız. Hemen geliyoruz. Koordinatlandırmayı nasıl yapıyoruz? Bakın şurada Add Control Points diye seçeneğimiz var. Buna tıkladınız. Geldim. Noktama yaklaşacağım. Şöyle sol üst köşedeyiz. Yaklaştım. Bunu tabii ne kadar yaklaşırsanız, ne kadar bu artının tam kesişim yerine tıklarsanız o kadar doğru koordinatlandırma yapmış olursunuz. Bir defa tıklıyoruz burada. Tekrardan tıklamıyoruz. Diyelim ki tekrardan başka bir yere tıkladınız şu şekilde. Bakın iki defa tıkladınız, şu an imlecimde gözükmüyor. Yani şu uzun çizgi vardı ya, şu an gözükmüyor. Bunu eğer yaparsanız şuradaki seçeneğe geldiniz. Şöyle bir pencere ekrana gelecek. Bakın burada noktamız eklenmiş ya. Hemen geliyorsunuz buradaki çarpı butonundan delete link'e tıklayıp ne yaptık? Noktamızı sildik. İsterseniz bu ekranda açık bir şekilde kullanabilirsiniz. Mesela getirip buraya da yerleştirebilirsiniz. Şimdilik burada ben kullanacağım. Peki geldik. Tekrardan tıklıyorum. Bakın ikinci tıklamayı yapmıyorum. Hemen sağ tıkladık ve input XY diyeceğim burada. Bakın burada XY değerlerimi girmem gerekiyor. Peki XY değerleri şu an görmüyoruz değil mi? Ben şöyle bir cancel diyeceğim. Geriye doğru çıktık burada. İsterseniz mouse'un scroll yani tekerlek tuşunu basılı tutup şöyle kaydırabilirsiniz. XY değerlerim gözüktü. Sağ tıkladım. Input XY diyorum. Burada değerlerimizi gireceğiz. X değerimiz neydi? Şuradaki 6 haneli olan 478.000 olanı gireceğim. Y değerimiz de buradaki 7 haneli olan. Bu şekilde değerleri girdik. Her zaman tabii bu şekilde mi? Yani 6 haneli olan X, 7 haneli Y değeri mi oluyor? Yani Türkiye için koordinatlandırmada bunu kabul edebiliriz. Ama Türkiye dışındaki bir bölge ise bu şekilde olmayabilir. Ona dikkat etmek gerekir. Bir de projeksiyondan projeksiyona göre değişiyor. Şu an biz metrik cinsinden bir projeksiyonla çalışıyoruz. OK tıkladım. Bakın OK tıkladığınız zaman paftamız kayboldu. Bu niye oldu biliyor musunuz? Bunun sebebi şundan dolayı. Hemen geliyorum, katman üzerinde sağ tıkladım. Burada zoom to layer yaparsanız paftanız ekranınıza gelir. Bunu niçin kaybetti? Bu şöyle, bakın şuradaki auto adjust seçeneği eğer aktifse kontrol noktası eklediğiniz an paftayı taşımaya başlıyor. Yani koordinat giriyoruz ya, doğru konumuna taşıyacak ya orada.
Hemen doğru konumuna taşımaya başlıyor. O yüzden dolayı ben şimdi bu tiki kaldıracağım. İkinci seçeneğe gidiyoruz. Yani ikinci kontrol noktamıza şöyle yaklaşacağım. Artımızın tam orta kısmına şöyle tıkladım. Bakın ikinci tıklamayı yapmıyorum. Diyelim ki siz burada yanlış yere tıkladınız. Mesela şu ikinin yanlış olduğunu varsayıyoruz. Bunu silmek istiyorsunuz. Sağ tıkladınız. Buradan cancel point derseniz silinecektir. Yani şöyle göstereyim. Mesela şuraya tıkladınız. Halbuki şuraya eklenmesi gerekiyordu. Hemen ne yapıyorsunuz? Sağ tıkladınız. Buradan cancel point dediğinizde bu şekilde gidecektir. Tıkladım. Artının tam orta kısmına bir defa tıklıyoruz. Bunu tekrardan belirtiyorum. Önemli çünkü. Geriye doğru çıktınız. Evet, değerlerim gözüktü. Sağ tıklıyorum. Input XY diyeceğiz burada. Hemen değerlerimi gireceğim. İkinci noktamızda girdik. Bakın şuraya gelmiş oldu zaten ikinci noktamız. Ne yapıyorum? Geriye doğru çıktık. Bu sefer paftamızın sağ alt kısmına gideceğiz. Yani şuraya yaklaşıyorum. Artımızın tam orta kısmına tıkladım. Bir defa tıklıyoruz yine. Buradan geriye doğru çıkıyorum. Sağ tıkladık. Burada input XY diyoruz. Değerlerimi gireceğim. Değerlerimizi girdik. Hemen OK'ye basıyoruz. Üçüncü noktamıza tamam. Geriye doğru çıktık. Son nokta yani dördüncü noktaya doğru gidiyoruz. Paftamızın sol alt kısmı. Hemen yaklaştık. Burada da yine artı işaretimi ekliyorum. Bir defa tıkladım. Geriye doğru çıkıyoruz değerlerimi görmek adına. Sağ tıklıyorum burada input XY dedik. Hemen XY değerlerimizi girelim. Evet, XY değerlerimizi de girdik. Burada OK'ye basıyorum. Bu şekilde koordinatları eklemiş olduk. Peki şuradaki penceremizi tekrardan getirdim. Bu pencereye nereden gitmiştik? Hemen gösteriyorum. Şuradaki seçenekten tekrar bu pencereye gidebilirsiniz. Neden bu pencereye geldik? Şimdi burada siz artık Auto Adjust'a tıkladığınız zaman sizin paftanızı olması gereken yere göre konumlandırıyor. Buraya tıkladık. Peki başka? Bir de burada yukarıda bakın hata piksel payı var. Bu bizim için önemli. Bu olabildiğince sıfıra yakın olması önerilir. Bazen bunun takıldığı da oluyor. Yani size göstermediği de oluyor. O tarz bir durumda bunlar işaretli olmayabilir. Mesela bakın bunlar işaretli olmadığında hata piksel payımız gitgide daha da arttı. Bunları işaretli olduğunu kontrol edebilirsiniz. Bir de buradaki transformation dediği var ya, dönüşüm. Bu da affine olmasına dikkat edin. Mesela ikinci uygulamada belki burayı değiştirebiliriz. Bilmiyorum, bir bakarız yine orada. Şimdilik bu paftada affine olarak kullanacağız. Peki bu pencereyi kapatıyorum. Ne oldu? Koordinatlandırma tamam. Peki burada biz projeksiyon bilgisini girmedik. Projeksiyon bilgisini de gireceğiz. Hemen geliyoruz. Projeksiyona geçmeden önce buradaki seçeneğimizin açılı listemizin altında iki tane seçenek var. Birisi Update Georeferencing diyor. Bu ne yapıyor? Bizim ana dosyamız, kaynak dosyamız JPEG'ti ya. Gidip JPEG'in üzerine koordinatları kaydediyor. Yani ana dosyanız JPEG olarak kalır. Ama Rectify derseniz bu sefer yeni bir dosya oluşturuyor. Yani ister ana dosyanın üzerine yazdırın, isterseniz Rectify deyip ikinci bir dosya oluşturun. Ben mesela bu uygulama için Rectify diyeceğim. Yeni bir dosya oluştursun. Zaten Update Georeferencing dediğinizde de bir şey değişmiyor. Direkt JPEG'in üzerine kaydetmiş oluyor. Geldik bu penceremize. Burada cell size'ımızı değiştirmiyoruz. Hücre piksel boyutu bu. Bunlarla herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Geldik. Burada output location diyor ya. Bunu tanımlayacağız. Ben hemen şuraya tıkladım.
Zaten burada tanımlı geldi. Tanımlı değilse de yine buradan tanımlayabilirsiniz. Ben ArcMap'i seçtim. Burada tabii şöyle bir durum var. Bakın ArcMap'i seçtiğinizde name kısmı boş olduğu için add dediğinizde bakın bu pencere kapanmayacaktır. O yüzden dolayı ben ne yapacağım? Hemen şuraya tıkladım. Benim masaüstüm tanımlı ya. Tanımlı değilse yine buradan tanımlayabilirsiniz. Yani şuraya gelip mesela masa üstüne eğer gidecekseniz şöyle masa üstünü buradan da tanımlayabilirsiniz. Masa üstüne geldim. ArcMap'e bir defa tıklıyorum. Klasörümün adı buydu ya ve Add'e bastım. Bu şekilde tanımlanmış oldu. Peki dosyamızın ismi ne olacak? Bu şekilde TIFF dosyası olarak oluşturacak. Ben ismini değiştirmeyeceğim. Bu şekilde bırakıyorum. Burada compress tipi var. Yani sıkıştırma uygulansın mı uygulanmasın mı bu tarz durumlara girmiyorum ben. Format kısmından TIFF olacak. Yani TIFF'e karar verdim. Siz isterseniz burada başka bir formatı da seçebilirsiniz. Save'e bastığınız zaman şu an kaydetme işlemini gerçekleştirdi. Peki projeksiyonu nerede tanıtacağız? Projeksiyonu şöyle hemen burayı kapatıyorum. Yeni bir boş sayfa getirsin. Burayı da hayır dedim. Bu şekilde kapattık. Hemen geldim. Sağ tarafta ArcCatalog var. Eğer ki ArcCatalog sizde açık değilse hemen geliyorsunuz. Bakın buradaki butona tıkladığınız zaman ArcCatalog size açılacaktır. Hatta şöyle yapayım. Kapatayım burada. Bakın şu an katalog yazmıyor burada. Hemen geliyorum. Şuradaki butona tıkladığınızda katalog gelecektir. ArcCatalog'umuz geldi. Ne yapıyorum burada? Masa üstüne gideceğim değil mi? Yine burada tanımlı değilse şuradaki artı butona tıklayıp gidebilirsiniz. Benim şurada tanımlı desktop diye masa üstünde tıkladım. ArcMap'i açıyorum. Eğer ki burada TIFF dosyanız gözükmüyorsa şöyle de yapabilirsiniz. Sağ tıkladığınızda refresh deyin, buraya gelecektir. TIFF dosyamız burada. Bunu açmıyoruz tabii. Sağ tıkladım. Buradan Properties'e tıklıyoruz. Şöyle bir pencere gelecektir. Buradan da bakın şu kısma geliyorsunuz. Edit'e bastığınızda buradan projeksiyonunuzu tanımlayabilirsiniz. Peki projeksiyonumuz ne olacak? Tabii paftanın projeksiyonu sizin biliyor olmanız gerekiyor. Ya da aldığınız, yani bir yerden aldıysanız oraya sormanız gerekiyor. Ya da internetten indirdiyseniz oraya bakabilirsiniz. Paftaların genellikle yan taraflarında yazar, hani oradan bilgi alabilirsiniz. Ben şu an bu paftayı kendim hazırladığım için tabii ki de projeksiyonu biliyorum. Peki burada projeksiyonu nasıl bulacağız? EPSG kodu varsa aratabilirsiniz ya da EPSG kodu yok. Mesela ben şöyle yapacağım burada. ED 1950 diye yazdım. Buradan aratmaya basıyorum. Şunun içindeymiş. Mesela gidelim. National Grid seçeneğine gideceğim. Buradan da Türkiye'ye geliyorum. Bakın ED50 33. zonu seçtim. Burada EPSG kodunu da görebilirsiniz. Mesela 2321. Buraya 2321 diye yazıp arattığınızda da yine bulabilirsiniz. Tamam basıyorum. Burada da yine uygula dedim. Tamam dedim. Bu şekilde tanımlamış olduk. Burada yine isterseniz sağ tıklayıp refresh de yapabilirsiniz. Sonrasında tuttum buradan. Sürükle bırak yapıyorum TIFF dosyamızı. Bakın şu şekilde buraya bıraktık. Peki bu koordinatlı mı? Hemen ona gelelim. Şimdi bu Georeferencing penceresini öncelikle şu yukarıya taşıyacağım ben. Hemen geldik buradan bir tane altlık data çağıralım. Geliyoruz buradaki add base map'lere. Şuraya tıkladım. Şuradan birincisini mesela çağıralım. Add'e basıyorum. Hani koordinatlı mı değil mi? Doğru yerine mi gitti? Onu görmek istiyoruz. Tabi buradaki altlık haritayı da internetten çekiyor. Sizi hani bekletebilir ya da hemen getirebilir. Evet, altlık haritamız geldi. Şöyle bir uyarı veriyor. Ben bu uyarıya şimdilik close diyeceğim. Yani buradan da düzeltme yapabilirsiniz ama şimdilik burayı bir kapatacağım. Çünkü alttaki haritanın projeksiyonuyla üstteki bir olmadığı için büyük ihtimalle kayıklık olacaktır ya da Ya kayıklık olmaya da bilir de bize sadece bunun uyarısını veriyor. İki projeksiyon aynı değil. İşte dönüşüm transformation yapmak istiyor musunuz diye ben burada close diyeceğim. Buradaki ArcCatalog'u da şöyle bir kapatalım. Şöyle gitsin. Peki geldik. Paftamızı şöyle görünümünü kapatıp açalım. Bakın dikkat ettiyseniz bir kayıklık var. Bu kayıklığın sebebi de üstteki ile alttakinin projeksiyonu birbiriyle uyumlu değil. Bunu nasıl giderirsiniz? Ya biraz önceki pencereden ya da gelirsiniz burada Layers'ın üzerine sağ tıklarsınız. Properties seçeneğine gidiyoruz buradan. Buradan da Transformation seçeneğine tıklıyoruz. Bakın burada zaten kendisi seçmiş. Yani WGS 1984 alttaki haritanın projeksiyonu. Bizimkisi neydi? Bizimkisi ED50 yani 1950 European diye geçiyor. Şu alta da geliyorsunuz. Yani Türkiye ile ilgili koordinatlandırmalarda genellikle bu tercih ediliyor. Bakın şurada 1950 to WGS 1984 diyor ya. Yanında 6 yazar. Şu 6 genellikle Türkiye için kullanılan dönüşümlerden bir tanesidir. Bunu seçiyoruz ve buradan da OK'ye bastık. Buradan da yine uygula diyorum. Tamam bastık. Ne oldu? Hemen bir bakalım. Bakın artık tam üstüne gelmiş oldu. Yani kayıklığı gidermiş olduk. Şu an koordinatlı bir şekilde yerine oturmuş oldu. Gelelim ikinci senaryoya. İkinci senaryoda da bize Türkiye ovalar datası lazım olsun. Fakat bu ovalar datasını herhangi bir yerde bulamadık. Geldik internette aradık. Görsellerde bir baktık haritası var. Haritayı indirip kaynakça gösterip referans gösterip kullanmak istiyoruz. Üzerinde çizim yapıp kendi analizimizde kullanmak istiyoruz. O zaman da bunu koordinatlandırmamız gerekir. Hemen gelelim. Öncelikle buradaki datayı kapatıyorum. Şöyle boş bir çalışma sayfası diyeceğim. Şuraya OK dedik. Bu gelen pencereye hayır diyeceğim. Bu şekilde kaydetmesin. Ovalar haritası lazım dedik. Ovalar haritasını Google'a yazdınız. Yani görsellerden de indirebilirsiniz. Ben şu siteyi tercih edeceğim. Yani coğrafyaharita.com sitesini tercih edeceğim. Bunun linkini de yine ben açıklama kısmına eklerim. Haritalarımız var burada. Aşağı doğru indik. Bakın Türkiye Ovalar haritası. Şöyle üzerine tıklayıp açalım. Çözünürlüğü de gayet iyi. Ben bunu hemen sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet diyorum. Bunda nereye kaydetsin? Hemen masa üstüne geldik. Burada ArcMap klasörüne gidiyoruz. İsmini biraz kısaltacağım. Yani ovalar haritası diye PNG formatında indirsin. Kayıta bastım. Bu şekilde indirme işlemini gerçekleştirdi. Öncelikle gidip bir kontrol edelim. ArcMap klasörümüze geldik. Gelmiş buraya ovalar haritası şu şekilde gelmiş oldu. Peki bunda bakın şu an herhangi bir koordinat yok. Bunu peki nasıl koordinatlandıracağız? Bunu koordinatlandırabilmemiz için bize tabii ki de koordinatlı bir data lazım. Bunun için DVAGIS sitesine gidiyoruz. Burada geldik. Ülkeyi bir seçelim. Klavyeden T'ye basarsanız T ile başlayanları götürür. Türkiye'yi seçeceğiz burada. Türkiye'yi seçtik. Burada idari sınırlar diyoruz ve Download'a bastık. Bu şekilde indirdi. Hemen ne yapıyorum? İndirdiğim dosyayı da aldım. Şu ArcMap klasörünün içerisine gönderdik. Bakın bu bir zip dosyası. Bunu ne yapmam lazım? Şöyle sağ tıklıyoruz. Hemen geliyoruz burada extract seçeneğine tıklayıp bunu bir kere çıkarmamız gerekiyor. Şu şekilde klasöre çıktı. Bakın burada shape uzantısı var. Shape uzantısı yani SHP uzantısı zaten ArcGIS'in kendi uzantısı. Peki diğer uzantılar ne? Bunlar shape'in yan uzantıları. Yani şu CSV'yi saymıyorum. Bu işte DBF, PRJ, SHX bunlar shape'in yan uzantıları. Bizim işimiz buradaki shape'le. Tur ADM 0 dediğimiz ülke sınırları var içerisinde. Tur ADM 1 dediğimiz il sınırları ve 2 olanlarda ilçe sınırları. Peki burayı kapattık. Hemen ArcMap programımıza geldik. Şimdi data açmayı size göstermiştim. Yani hem Add Data'dan çağırabilirsiniz hem de gelip ArcCatalog'dan da çağırabilirsiniz. Mesela ArcCatalog'a gidelim tekrar. Bakın ArcMap'in içerisinde herhangi bir şey gözükmüyor değil mi? Refresh yaptığım zaman şu an Tur ADM klasörümüz geldi. Bunu da açalım. Neredeymiş? Tur ADM 0. Bunu tuttum. Buraya sürükle bırak yaptım. Bu bizim koordinatlı datamız. Bu datamızın da projeksiyonu neymiş? Hemen ona da bir bakalım. Geldik katman üzerinde sağ tıkladık. Burada Properties'e tıklıyorsunuz. Bakın şurada WGS 1984 diye yazıyor. Buradan projeksiyonu da görmüş olduk. Şuraya tamam deyip kapatalım. Bir de paftamızı çağıralım. Paftayı da şuradan çağıralım. Yani ister buradan ister katalogdan, hani ikisini de görmüş olalım diye bir oradan bir oradan çağırdım. İkisi de aynı, yani gelip yine ArcCatalog'dan da çağırabilirsiniz. Paftamız nerede? Yani haritamız ovalar haritası burada. Add'e bastım. Burada da bize şunu soruyor. Piramit oluşturulsun mu? Nedir bu? Bu aslında şöyle. Şimdi piramit oluşturulmasın derseniz ArcGIS'te büyük paftalarda biraz kasma yaşayabilirsiniz. Tabi donanımınıza bağlı olarak. Yani donanımınız çok iyiyse bilgisayarınız belki çok problem yaşamazsınız. Burada benim tavsiyem genellikle yes demenizde, yani evet diyebilirsiniz. Çünkü piramit oluşturulduğunda zoom yapıp çıktığınızda, kaydırdığınızda paftaya daha rahat bir şekilde zoom yapıp yaklaşabiliyor. Çok fazla kasmıyor aslında. Ben burada şöyle evet yes diyeceğim. Yine bana koordinatlı, yani projeksiyonun koordinatının olmadığını söylüyor. OK'ye basıyorum. Bu şekilde geldi. Peki buraya gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü bu zaten konumunda değil. Yani amacımız zaten buraya taşımak değil mi? O yüzden dolayı burada gözükmüyor. Neredeymiş? Hemen bir gidip bakalım mı? Şöyle zoom to layer dersek şu şekilde ekrana getirmiş oldu. Ben tekrardan Tur ADM'ye geldim. Sağ tıkladım. Zoom to layer yapıyorum. Buraya gelmiş olduk. Burada şunu yapabilirsiniz. Georeferencing vardı ya bizim biraz önce hani kullandığımız şu araç çubuğu. Buraya geliyorsunuz. Bakın burada fit to display derseniz şu şekilde buraya getirecektir. Bu bize biraz daha kolaylık sağlıyor. Çünkü biraz sonra git koordinatı şuradaki haritadan al diyeceğiz. Bu şekilde ekrana getirmiş oldum. Evet, koordinatlandırmayı peki nasıl yapacağız? Bakın şu yukarıda zaten ovalar haritası PNG olarak seçili. Hemen geliyoruz şuradan. Add Control Points'e tıkladık. Öncelikle bize köşe noktalar lazım. Yani burada tıklayacağımız yer Tur ADM ülke sınırında da bulabiliyor olmamız gerekiyor. Aynı yere tıklayacağız. Mesela geldim ben şuraya tıkladım. Şöyle geriye doğru çıkacağım. Tıkladım. Nerede? Bakın şurası buraya denk geliyor ya. Hemen yaklaşıyorum buraya. Şuraya tıkladık. Bakın ne oldu? Pat diye buraya taşımış oldu. Bunun sebebi nedir? Çünkü Auto Adjust seçeneğimiz aktif. Burada zaten aktif bir şekilde de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben genellikle burada yani şu şekilde açık olmasını tercih ediyorum. Direkt taşıyıp hani nereye götürdüğünde görebiliyorum. Peki haritamızı kaydırdık. Geldik mesela şuraya. Tıkladım. Bu nereye gelecek? Şuraya. Bu şekilde taşıdı. Şimdi tam oturmayabilir. Onu da biraz sonra bakarız. Düzeltmesini yapmaya çalışacağız. Geldim şuraya tıkladım. Bu nereye gelecek? Bu da şuraya gelsin diyorum. Şöyle bir uyarı veriyor bana. Tamam dedim. Biraz geriye doğru çıkacağım. Mesela şu Iğdır civarına geldik. Nerede Iğdır? Şurada. Tıkladım. Nereye gelecek? Şuraya gelecek. Bu şekilde taşımış olduk. Burada şunu da yapabilirsiniz. Yani tıkladığınız yer eğer ki gözükmüyorsa, yani alt tarafta kalıyorsa gelip buradan görünürlüğünü de kapatıp açabilirsiniz. Yani öyle bir yer var mı? Bir bakayım, şöyle bir kontrol edelim. Öyle bir yer yokmuş. Ama size onu da göstereyim. Mesela geldiniz. Diyelim ki bu harita şuraya geliyor. Tamam mı? Şöyle kapatalım. Buraya tıkladınız ya. Geliyorum. Şuradan görünürlüğünü açtınız. Bakın kontrol noktası eklemeye devam ediyor zaten. Diyorum ki bu nokta şuraya ait. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani kontrol noktası tıkladığınız zaman katmanların görünürlüklerini kapatıp açabilirsiniz. Ya da transparanlık verebilirsiniz. Ya da içi boş yapabilirsiniz gibi. Geldim mesela buraya bir tane atalım. Bunu da şuraya atacağım ben. Nereye? Şuraya denk geliyor diyelim. Kaydırdım, sol tarafa doğru gidiyoruz. Mesela şurası, bakın şurası gözükmüyor ya. Güzel bir örnek. Hemen üsttekini kapattım. Geldim şu Finike Ovası civarında şu uca tıkladım. Geliyorum, Tur ADM'yi açtım. Neresi? Şuraya denk geliyor dedim. Bu şekilde yapmış olduk. Kaydırdık. Son bir tane nokta daha ekleyeceğim. Şuradaki ucu da şuraya taşısın dedik. Geriye doğru çıkalım. Şimdi taşımayı yaptı ama tam istediğimiz gibi olmadı değil mi? Bazı yerlerini uyduramadı. Çünkü bunda şöyle bir durum var. Mesela projeksiyondan kaynaklı sizin haritanızın ve kullandığınız mesela vektörel haritamız şu an var ya, işte tur ADM 0 diyoruz. Bununla koordinatlandıracağımız haritanın projeksiyonu birbiriyle uyuşmayabilir. Yani görseller farklı olabilir. Bunu da nasıl giderebilirsiniz? Bu her zaman tabii %100 çalışacak diye bir durum yok ama şunu yapabilirsiniz. Mesela bunu da deneyelim. Geldim şuradaki seçeneğimize tıkladım. Bakın burada kontrol noktalarımız yine var. Yani nokta ekleyip çıkarabilirsiniz. Burada üzerine çift tıklayıp düzenleme yapabilirsiniz. Mesela girdiğiniz değer yanlış. Hani bir önceki uygulama için söylüyorum. Onu da bahsetmeyi unuttum ama gelip burada istediğiniz noktaya tıklayıp düzeltme yapabilirsiniz. Ya da herhangi bir noktayı seçtiniz. Buradan şuradaki zoom to selected link diyor ya, buraya tıklayıp o noktaya gidebilirsiniz. Bakın şöyle direkt o noktaya götürmüş oldu. Ben tekrardan haritayı biraz şöyle küçülteceğim. Yani hepsini görebilmek adına. Biraz yaklaşalım haritamıza. Şu şekilde yeterli. Burada peki hangi ayar yapacağız? Şöyle şu altta transformation diyor ya. Bunları deneyebilirsiniz. Mesela deneyelim. Bakın birincisini seçtik. Zero order diyor ya. Bu değil. İkinciyi seçtik. Bu da bize uymuyor. Yani uyan var mı ona bakalım. Affine zaten biraz önce kullandığımızdı. Affine'in altındakine geldik. Bakın bu biraz daha uygun. Yani şu an sınırlar neredeyse hemen hemen oturdu. Belki biraz daha fazla kontrol noktası eklenebilir ama şu an yani benim istediğim tarzda uygun olmuş oldu. Adjust dediği var. Mesela buna bir bakalım. Yani Adjust da bizim istediğimize hemen hemen uyuyor ama biraz öncekini ben daha çok tercih ettim. Çünkü Adjust'ta şurası tam uymadı, şu kısım. Yani şöyle büyütüp gösterelim. Bakın şurası tam uymadı. Başka bir de projektif seçeneği varmış. Bu da zaten yine uymadı. Yani şurası mesela uymuyor.
Geneline bir bakalım nasıl oluşturacak. Bu da yani diğer kısımlarını biraz uydurdu. Yani benim için bu haritada en uygunu şuradaki. Evet, bunu kullanabiliriz. Bu şekilde oturtmuş oldu. Hatta Tur ADM görünümünü de kapatalım. Koordinatlandırmamız tamam. Peki ne yapıyoruz? Geldik bunun altında yine Update Georeferencing de diyebilirsiniz. Ben yine Rectify seçeceğim. Yani yeni bir katman olarak, TIFF dosyası olarak kaydetsin istiyorum. Nereye kaydetsin? ArcMap içerisine Ovalar haritası 1 TIFF diye kaydetsin. Tamamdır. Şöyle save'e bastık. Kaydetme işlemini yaptı. Hemen geliyorum buradan. Yeni bir çalışma alanı açacağım. Önceki çalışmada kaydedilsin mi diyor. Hayır diyeceğim. Geldik burada ArcCatalog'a gidiyoruz. Burada eğer ki haritanız gözükmüyorsa TIFF dosyalı hemen ArcMap üzerinde sağ tıkladınız. Refresh dediğinizde bu şekilde gelmiş olacaktır eğer gözükmüyorsa. Bunun üzerinde de sağ tıkladınız. Properties'e tıklıyorsunuz. Bakın burada zaten projeksiyonunu almış. Eğer projeksiyon burada tanımlı değilse, çünkü biz haritadan al yaptığımız için projeksiyonu oradan aldı. Haritanın projeksiyonu neyse. Yine buradan Edit'e basıp gelip buradan haritanızın projeksiyonunu da tanımlayabilirsiniz. Mesela biz WGS 84 diyelim ki tanımlayacağız. Örnek veriyorum. Bakın WGS 1984 diye yazdım. Mesela EPSG kodu yok diyorum. Hani elimde yok. Şu şekilde arattı getirdi. Seçiyorum buradan. Bakın iki yerde getirmiş. Yani şunun altında da muhtemelen var. Şunların altında şöyle bir bakalım bakın. Mesela şunlarda da varmış. Ama bunlar değil çünkü Kanada falan diyor. Biz şu yukarıdakinden seçeceğiz. Word'e geldik. Buradan 1984'ü seçtik. EPSG kodumuz da 4326'ymış. Buradan tamam deyip uygula deyip tanımlayabilirsiniz. Zaten tanımlı burada da diyelim ki bir sorun oldu. Tanımlı gelmedi. Hani onu gösteriyorum. Geldim bunu da tuttum. Buraya sürükle bırak yaptım. Koordinatlı bir şekilde ekrana gelmiş oldu. Evet, ArcGIS uygulamamız bu şekildeydi. Koordinatlandırmayı hem MapInfo üzerinde hem QGIS üzerinde hem de ArcGIS üzerinde size anlatmış oldum. Sizin de varsa yorumlarınız, eklemek istedikleriniz yorum kısmına belirtebilirsiniz. Instagram ya da LinkedIn hesaplarımızdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.